Sadece ve sadece ayağı kırıldığı için hayatını kaybetti. Niye? Zamanında müdahale edilmediği için. Bu ülkenin acı gerçeği. Nasıl? Bir insan ayağını kaybeder de hayat, ayağını kırık, yani ayağı kırılır da hayatını kaybeder. Burada üç gün enkaz altında kalırsa soğukta, karda, kışta hayatını kaybedecek. İşte o zaman devletimi arıyorum. O zaman yetkilileri arıyorum. Neredesiniz? Ne yazık ki yani ancak yutkunuyoruz yani. Yutkunmak zorunda kalıyoruz. Ama devlet yetkilileri, ülkeyi yönetenler bu yutkunmanın altında çok şeylerin yattığını unutmasınlar. Bunu da not etsinler.